Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C S G O'dayız. Kanalımın ilk videosu. Bugün sizlerle yani hile değilim falan demeyeceğim. Hile ile oynayacağım. Evet, bir tık <laughs> herkes aslında C S G O'da hile yaptığından dolayı hileden geçilmiyor. Aslında herkes eskisi gibi hilesiz oynasaydı ben şu anda bu hileyi açmaz olurdum diyeyim sizlere. Başlayalım Dust iki basit eğlenceden. Bir tık buralar sürebilir. Uzun sürecek gibi duruyor da. Bugün sizlere hile kurulumunu, açılımını göstermeyeceğim. Sadece gameplay yani oynanış videosu var elimde. İnşallah sıfır bir maça atmıştır bize diyeyim. C S G O açılmıyor. What the f- Bayağı şu anda C S G O'yu açamıyorum. Heh, şu anda düzeldi. Aga be. Tamam, hiç sıkıntı değil. Ben Deagle'ımı alırım. Hilemizde Valek, can, silah, isim gösterme var. Yani bunların hilesi var. Bir de aimbot var. Ya keşke vurmasaydım. Adam bana bayağı sıktı. Sıkıntı değil. Zaten bir roundluk bir el gireceğim. Eğer video kısa olursa daha uzun da girebilirim. Şimdi bu adam ne yapıyor? Ne yaptı bu adam şimdi? Tamam, hiç sıkıntı değil. Oynayabiliriz. Oynayabilirim. Oynarım. Yani Deagle'la ilk başta oynayamadım. A, bu skin gerçek skin değil. Bu sadece bende gözüken bir skin. Yani bu da hilenin içinde var. Bakın bu arka, yani Ruslarda zaten yüzde yüz oluyor diyeyim ben size. Bu beni görmeden nasıl sıkıyor demeyeceğim. Bunda da hile var tabii ki de. Valek. Bak. Orada en son bir tane adam vardı.
Var mı yok mu anlamadım. Yani zaten C S G O'da hile açmayıp da oynayan var mı? Yok diyeyim. Hile açmayıp oynayan. Yani şu ana kadar herkese hile var. Bir de yani hile açıp şey sadece Deagle oynayanlar falan da var. O beni biliyor. Onda hile var. Yani gördüğünüz gibi adamı hile gördüğünde şurada da tutsam direkt kafasına atıyor. Herkeste de hile var yani, tek bizde mi yok? Tek bizde mi var? Yani adamı aslında ben görmüyorum. Direkt görmeden de kazanabiliyorum diyeyim. S S G var. Aa, beni biliyor. Ha, S G bayağı S S G değil, bu taramalı. Mesela ona göre çıkabiliyorum. Adamların cam barlarını görebiliyorum. Her şeye skin ayarlayabiliyorum. Tek bıçakta ben yapamadım ama arkadaşlarım yaptı bunu. C S G O'da bıçak mesela karambit kelebeğe yaptılar. Karambite yaptılar. Ona ben vurmadım mı? Çalmış.
A W P falan var mı buralarda? Bir bakalım mı? A K M var. Yani bunu da ne bileyim neye karşı bıraktın lan sen? Kimin silahı o? Bateit. Ölmüş adam herhalde. Onda hile yoktu. Direkt şey. Ben buradan sıkarken otomatik adama denk geldi. Zaten direkt YouTube'a C S yazdınız mı ardından C S G O hile falan geliyor sürekli. C S G O hile, hile, hack. Sadece bunlar var internette diyeyim ben size. YouTube'da. Zaten kolay bir oyun oldu. Kaç dakika olmuş? yedi. Aslında ben bunu on dakikaya çıkartıp mı yapsam? Bir bakalım. Karşı takıma geçme. Çek A W P'yi. Yani sumuk, sumuktan böyle vuruluyor. Sumuktan. Adam sumuk diyor. Biz ne yapalım? Gerçeğini biliyor ki. El bombasını atma. Bunda hile kullanmadım. Yani aimbot'u şey var. K var. Otomatik K. Maç sayısı. Aslında Deagle oynayacağım bu tur sadece. Çünkü Deagle'la böyle çok güzel şeyler yapabiliyorum. İsterseniz bunun gameplay'ini de size video çekerek atabilirim. Direkt kafadan tek atınca onda hile var. Bakayım. Bir de bir şey daha. Ah be, müzik açmayı unuttuk. Tamam tamam. Bir tur daha atılır. Serisinden hızlıca maçı direkt bitireceğim. Haftalık bonus R üç.
Ama bunun sesi size neden gelmiyor? Heh, tamam. Bu misterde hile var. Müzikle de gaza geldim ha. Ne? Bir reload. E sıkıntı değil, zaten maç bitti. Selam, C dördü bana versene. Pıçık. Ya zaten sab- sabit eğlence diyecektim. Basit eğlence olunca oyun full kolay oluyor. Ama sürekli zaten hile açanlar var. Benim gibi. Bu haritada. Onun da eğlencesi bu diyebiliriz. Heh, tamam. Bu da kolaydı. Tamam, bunu da kestim. Yani şarkıyla o kadar güzel şey oldu ki. Maç. Bir saniye. Bir tane A K mi de alsam yeterli de. Şey, Deagle'la da oynasam yeterli de. Hayır ya. Olamaz ama. Olmaması gereken. Ha tamam, çok güzel.
Yani bazen bu kadar iyi oynayınca böyle oluyor. Buradan gelecek ki. Bu arada hilesiz buradan geleceğini. Yani siz de zaten görüyorsunuz hileyle gelip gelmediğini. Güzel silah ya Deagle. En sevdiğim silahlardan biri. Direkt kafa çünkü. Bak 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 bak. Aynen başka. Ben ona göstermeyeceğim ki. Ya ama kim vurdu? Tamam. Da bunu nasıl vuruyor? Bak bunda da hile var ama arkalandı. Yani <laughs> hileyle basit. Bir tık tamam. Sadece Deagle'la oynamaya devam ki. Ya bir de şey oynadığımı düşünsenize, A K M direkt tararak. Bir de A K M kafadan tek atıyor sanırsam. Bunda bazen vurmuyor. Orada flash atıp daldı ya. Onu ilk önceden gördüm, yoksa ölmüştüm orada. Ya hile. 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 <laughs> Anası. Sattımın hilesi filan dermişim de biz de hileyiz zaten. Hadi ya hızlı bir bitsin. dört dakika içinde bitirir miyiz bu kafa?
Aga be. Üzdü. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çok uzamış ya. Direkt kısa kesiyorum. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki canlı yayınımıza bekliyorum. Teşekkürler. Bay bay.